Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da superlative form, yani sıfatların üstünlük derecelerini konu alacağız, ele alacağız. Nedir, nasıldır, yapısını inceleyeceğiz tabii ki, nasıl yapıyoruz, neye göre kullanıyoruz, onunla ilgili de konuşacağız. Yine superlative formda, yani sıfatların üstünlük derecelerinde yine bir kıyas var ama yani bir şeyi birden fazla bir şeyle kıyasladığımız zaman bu superlative formu kullanıyoruz. Mesela bir insanı, bir hayvanı ya da bir nesneyi o diğer birden fazla şeyle kıyasladığımız zaman kullandığımız yapı. Bir bakalım örneğe, buradaki örneğe, kitaptaki örneğimize. Polly is the nicest cat in the world. Yani dünyadaki Polly, dünyadaki en sevimli kedi gibi. Yani bize verdiği anlam en, yani bir şeyin eninden bahsediyoruz. Yani üstünlük derecesinden bahsediyoruz. Yani bir grubun içinde olabilir, dünya genelinde olabilir ve bu üstünlük derecesinden bahsettiğimiz zaman kullandığımız ifade superlative ifadesi. Yani üstünlük, sıfatların üstünlük derecesi ifadesi. Yine tabii ki comparative formda olduğu gibi burada da dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Burada da yine short adjectives, long adjectives ve irregular adjectives olarak gruplandırıyoruz arkadaşlar. Short adjectives dediğimiz zaman hani kısa sıfatlar, yani tek heceli sıfatlarda superlative form nasıl karşımıza çıkıyor, onlara bakacağız ilk önce. Bir de ne demiştik daha önce? Hani comparative formda ER ekini ekliyorduk. ER ekini ekliyorduk. Ama burada superlative formda bizim sıfatlara ekleyeceğimiz ek EST eki arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk önce bir bakalım short adjectives, yani kısa sıfatlardan başlayalım. Evet, yine tall karşımıza çıkıyor. Tall, uzun, en uzun diyebilmemiz için kullandığımız ifade arkadaşlar superlative ifadesi. Evet, nasıl karşımıza çıktı? Sıfatımızın sonuna EST ekini getirdik ve comparative yaparken mutlaka ve mutlaka fiilimizi, sıfatımızın, pardon, sıfatımızın önüne the article'ını getirmek zorundayız arkadaşlar. Yani sadece tallest Yazdığımızda bitmiyor olay. Ne yapmamız gerekiyor? The article'ını da kullanmamız, sıfatımızdan önce kullanmamız gerekiyor. Yani the tallest gibi. Bakıyoruz diğer bir sıfatımız big. Ne var? The biggest. Yine ne demiştik? Eğer sıfatımız sesli ve sessiz harfle bitiyorsa, buradaki gibi değil mi? Sesli ve sessiz harfle bitiyorsa ne yapıyorduk? En sondaki harfimizi double bir kere daha yazıyorduk ve sonuna est. Ama tabii ki tam ben bunu superlative forma uygun olarak yazdım mı? Sadece est ekine getirerek? Hayır, yazmadım. The article'ımı da unutmuyorum. Yani the biggest olarak yazmam gerekiyor superlative forma uydurabilmem için. Bakıyorum nice sıfatım. Nasıl yapacağım? Evet, ne demiştik? Comparative'de i ile bitiyorsa eğer, i sesiyle bitiyorsa sıfat sadece sonuna r ekini getirebiliyorduk, değil mi? Burada da şimdi superlative formda da evet yine sıfatım benim ne yapıyor? İ ile bitiyor. Evet, benim comparative ifadem E, yani comparative ekim, pardon, superlative ekim hangisi? E, S, T değil mi? Ne yapacağım o zaman? Zaten burada E var. Sadece EST ekine getirerek ne yapacağım? Superlative forma uygun hale getireceğim. Tabii ki the article'ımı unutmadan. Bakıyorum diğer bir sıfatım, kısa sıfatım pretty. Pretty neydi? Y harfiyle bitiyordu. Y harfiyle bitiyorsa eğer ne yapacağım arkadaşlar? Sonuna E, I, E, S, T ifadesini getirerek, ekini getirerek superlative forma uygun bir hale getireceğim. Tabii bu superlative forma uygun bir hale geldi mi bu sıfat? Hayır, gelmedi. Neden? Çünkü the article'ımı eklemeyi unuttuğum için ama şu anda yazıyorum ve uygun bir hale getiriyorum arkadaşlar. Şimdi long adjectives'e baktığımız zaman, yani long, uzun sıfatlara baktığımız zaman yine Bir tanesi interesting, bir tanesi de horrible. Ve bunları superlative forma, yani sıfatların üstünlük derecelerini gösteren ve anlatan forma uygun olarak yazmam gerekiyorsa eğer ne yapacağım? Bu uzun sıfatlarımın sonuna değil ama başına the most ifadesini getireceğim. The most, for example, interesting. En ilginç. Ya da the most beautiful. En güzel. And the most expensive. En pahalı gibi arkadaşlar. Evet, uzun sıfatlarımızın önüne de the most ifadesini getirerek cümlemizi ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Evet, burada comparative yapısında olduğu gibi burada da irregular adjective, yani düzensiz sıfatlarımız var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Good ifadesine bakıyoruz. Good sıfatına bakıyoruz. Good sıfatı burada nasıl karşımıza çıkıyor? The best olarak, yani en iyi. Bad ifadesine bakıyoruz. Nasıl karşımıza çıkıyor? The worst, yani en kötü. Many ve much ifadeleri çok ifadeleri ve superlative formda karşımıza nasıl çıkıyor? The most, yani en fazla olarak karşımıza çıkıyor. Bunları unutmamamız gerekiyor. Evet, superlative'de good sıfatı the best, en iyi. Bad sıfatı superlative formda the worst, en kötü olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. Superlative formla alakalı şimdi birkaç örnek yazarsak eğer arkadaşlar, başlığımızı atalım hemen. Superlative form. Henry is the fastest runner in the school.
Evet, Henry okuldaki en hızlı koşucu, değil mi? Fast short adjective olduğu için ne yaptım? EST ekini ekleyerek sıfatıma superlative forma uygun bir hale getirdim. Tabii ki the article'ını yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Diğer bir örneğe bakıyoruz. Julie is the nicest girl in the class. Evet, burada da yine the nicest girl. Yani en hoş, en kibar, en iyi kız. Julie sınıftaki en iyi, hoş, kibar kız diyebiliriz. Ve yine burada ne yaptık? Evet, nice the sıfatımız arkadaşlar. Ve sıfatımız i sesiyle bittiği için sadece st ekini getirerek superlative forma uygun bir hale getirmiş olduk. Bir diğer örnek ise Jupiter is the biggest planet in our solar system. Jüpiter güneş sistemimizde en büyük ne dedik? Gezegen dedik. Evet, burada ne yapmış olduk? Yine the ifadesini kullandık. Tabii superlative yaptığımız için ve big sıfatını kullandık. Evet, kuralını unutmuyoruz arkadaşlar. Big sıfatı nasıl bir sıfattı? Evet, kısa bir sıfat ama sesli ve sessiz harfle bittiği için en sondaki harfi ne yapıyorum? Double'layarak, yani tekrar yineleyerek, bir daha yazarak ve sonuna est ekini getirerek superlative forma uygun hale getirip cümlemi tamamlamış oluyorum.
Diğer bir örnek. John is the most careful student. John ne dedik? En dikkatli öğrenci. Evet, burada neden the most ifadesini kullandım? Çünkü kullandığım careful sıfatı burada uzun bir sıfat ve ne demiştik? Uzun sıfatlardan önce kullanıyoruz süperlatif formunu, değil mi? Uzun sıfatlara est ekini eklemiyoruz ama uzun sıfatlardan önce the most ifadesini kullanarak süperlatif forma, süperlatif yapıya uygun bir hale getiriyoruz cümlemizi arkadaşlar. Ve buraya baktığımız zaman, bu örneğe baktığımız zaman this coffee is the best one. Ve bu kahve en iyi kahve, değil mi? Burada the best dediğim zaman nasıl bir sıfat, hangi sıfatın bu süperlatif formu? Bu düzensiz bir sıfat olması gerekiyor. Çünkü formu tamamen değişiklik göstermiş arkadaşlar. Düzensiz bir sıfatlardan hangisi good sıfatı süperlatif formda the best olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tekrar kitabımıza dönersek, kitabımızda 6. etkinlikte Write sentences about these animals ve bu resimdeki hayvanlarla alakalı cümleler yazacağız arkadaşlar. Use the superlative form. Ama nasıl yazacağız cümlelerimizi? Superlative formu kullanarak. Evet, ilk önce birinci cümleye bakıyoruz. The leopard has got sharp teeth. Evet. Ne diyeceğiz bu cümlemizde? Leoparlar en keskin dişlere sahip. Nasıl diyeceğiz? Sahip olan kimler? The leopard, değil mi? The leopard has got.
Ve buradaki superlative forma uyduracağımız sıfat arkadaşlar sharp, keskin, değil mi? Ve bunu nasıl kullanacağız? Kısa bir sıfat, tek heceli bir sıfat. Tek heceli yani kısa sıfatları arkadaşlar ne yapıyorduk süperlatife uygun bir hale getirebilmek için? Sonlarına est ekini getiriyorduk. Tabi sadece est ekini getirip bırakmıyoruz ve başına the article'ını da yazmayı unutmuyoruz. Nasıl yazacağız o zaman? The leopard has got the sharpest teeth. İkinci örneğe baktığımız zaman the dolphin is intelligent animal. Buradaki sıfatımız arkadaşlar intelligent nasıl bir sıfat? Uzun bir sıfat yani long adjective. Ve peki nasıl yazıyorduk? Superlatif forma uzun sıfatları nasıl uyduruyorduk? Nasıl uygun bir hale getiriyorduk? Uzun sıfatlardan önce the most ifadesini kullanarak. Peki nasıl yazacağız bu cümlemizi? The dolphin is the most intelligent animal. Burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. The most intelligent, the sharpest gibi. Ve bakıyoruz üçüncü örneğimize. The parrot has got beautiful colors. Buradaki sıfatımız, bu cümledeki sıfatımız beautiful ve nasıl bir sıfat? Uzun mu, kısa mı bir uzun ya da kısa bir sıfat mı? Tabii ki uzun heceli bir sıfat. O yüzden yine hangi ifadeyi kullanacağız? Süperlatif yapıyoruz. Süperlatif yaparken kullanacağımız ifade the most ifadesi. Cümle nasıl şekillenecek o zaman? The parrot has got the most beautiful colors. The most beautiful. Diğer örneğimize bakıyoruz. The leopard is dangerous animal. Buradaki sıfatımız arkadaşlar dangerous. Dangerous sıfatı. Peki nasıl bir sıfat yine? Uzun bir sıfat. Ne yapıyoruz uzun bir sıfatımızın önüne getiriyorduk süperlatif formda. Uzun bir sıfatı süperlatif forma uygun olarak yazmak için. The leopard is the most dangerous animal.
Evet, burada görmüş olduğunuz üzere the most dangerous animal. Şimdi beşinci örneğe bakıyoruz. The dolphin is good swimmer. Buradaki sıfatımız arkadaşlar hangi kelime? Tabii ki good ifadesi değil mi bizim sıfatımız? Ama good nasıl bir sıfattı? Nasıl bir sıfattı? Irregular adjective, yani düzensiz bir sıfattı ve yapısı tamamen değişiyordu. Çünkü biz düzensiz sıfatlara süperlatifde est ekini de getirmiyorduk değil mi arkadaşlar? Düzensiz sıfatlar yapı olarak değişkenlik gösteriyorlardı ve karşımıza nasıl çıkıyorlardı? The dolphin is the best swimmer diye cümle karşımıza çıkıyor. Evet, buradaki good sıfatı düzensiz bir sıfat olduğu için süperlatif formda karşıma the best olarak çıkıyor arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Sağlıklı günler diliyorum.